Arabanın içindeki adam asırlık bir kültürel mirasın son temsilcisi. Anadolu halk müziğinin yaşayan efsanesi. Abdalların sonuncusu.
Neşet Baba!
Kendisini doğuran topraklara gidiyor 55 yıl sonra.
Sana kurban olurum, sana kurban olurum, sana kurban olurum.
Dışarıda Çiçek Dağlı hemşerileri hasretle yolunu gözlüyor. O içeride kabına sığmıyor. Az sonra adı anons edilince kıyamet kopuyor. Ve garip toprağıyla, topraklısıyla buluşuyor.
Toprağımın insanları merhaba.
Bu belgesel Anadolu'dan çıkan bu saz ve söz ustasının yolda o garip başına neler geldiğini anlatır.
Bakılmaz mı gözler? Dökülen yaşa, gör ki neler geldi o garip başa. Aman aman. Hasret etti bize kama kardeşe, bir ayrılık, bir yoksuzluk, biri de ölüm.
Aman aman. Baba dedim, neden sen kendin beste yapmıyorsun, türkü üretmiyorsun dedim. Oğlum dedi, ozanlar birbirinin devamıdır dedi. Eğer benim demek istediğimi benden evvel gelip giden bir ozanımız yazmış gitmiş ise bana o bir miras bırakmıştır. Saygıyla anarak onun sözlerini havalandırırım dedi.
Aman gileme çayladım kavşar ellere, ellere. Aşıp aşıp giden eller bizim bizim
Onlara abdal derler, göçebe demektir. Derviş seyyahlara denktir. Yoksul urbalar giyer, yaman bozlak söylerler. Türkmen aşiretidirler. Rivayete göre asırlar önce 4000 çadırı develere yüklediler, kara yağmur derler bir dedenin peşine düşüp uzun ve çileli bir yolculukla Horasan'dan Anadolu'ya göçtüler.
Arabatlarda yakın gider
Oradan oraya göçe sürüle Kırşehir, Kırıkkale, Keskin obalarına yerleştiler.
bizim derim.
Fukaralıklarını, horlanmalarını, acılarını saza, söze döküp heybetle dağlara söylediler.
Aman belimizden de kılıcımızın kirmanı.
Bektaş tarikatındalarmış. Ahmet Yesevi'nin Anadolu'ya Hacı Bektaş Veli'yi Türkmen dilini yaymak için, tarikatı yaymak için gönderdiğinde başında işte o kaç yüz çadırdan gelen kişilerin içindeki bu abdallar, işte Gaygus Abdallar, Teslim Abdallar.
Aman devleti vermiş hakkımızdan fermanı, fermanı.
Bunlara deveciler derlerdi. Sivas boylarında geldiklerinde devecilik yaparlarmış. İşlerinde güzel bağlama çalan varmış.
O zaman da Yine çalgıcılıkla meşgul oluyorlar. Yine çalgıcılık yapıyorlar. Ama o zamanki yaptıkları işin bir dini ve tasavvufi boyutu var. Daha sonra toplumun bunlardan beklentileri, değişen hayat şartları, bunları sosyal hayatın içerisine alarak bazı yörelerde işte düğün ve eğlence ağırlıklı bir ortamın içerisine çekiyor. Tabii hayatımızdan tarikatların etkisinin azalması, çıkmasıyla bunlar bir anlamda yeni bir misyon üstleniyorlar.
Abdalların misyonu düğün çalmaktı. Müziğe doğuştan yetenekleri vardı. Ellerinden gelen çalgıcılıktı. Kondukları obalarda düğünlere, sünnetlere gidip yerli ahaliyi eğlendirdikçe bununla karınlarını doyurabildiklerini gördüler ve bunu iş edindiler. Düğün çalarak Anadolu'yu turlayanların misyonunu 20. yüzyıla taşıyan isim Muharrem Ertaş oldu. Deveci kabilesinin çilelisi 70 yıllık ömrünün 60 yılında o köyden bu köye göçecek ve yerel deyişle 8 baş horantaya çalıp söyleyecekti.
Aman yanı geldi mi dünya da gurbetten, gurbetten, oy anam. Başım halas olmaz kadadan dertten, vay dertten. Adama kemlik mi gelir? Mert oğlu mertten, vay mertten. Kötülerin dalı kölgesi olmaz. Adama kemlik mi gelir, mert oğlu mert gelir.
Efendim, Kırşehir'in Yağmurlu Büyük Obası'nda doğdum. 1329 doğumluyum.
Çalıp söyleme işini benim Yusuf Usta vardı rahmetlik. Usta beni yanına aldı. Ne duydum, ne öğrendim ise bundan öğrendim. Nereye geçse beni bensiz gitmezdi. Alır götürürdü.
Bunların tarlası yok, tahılları yok. Ondan sonra ancak oynamak, gülmek. Büyükler Yusuf Usta vardı. İki ağaç şey sabah oldu mu bir dut vardı, dudun altına birikirlerdi. Herkese zanaat öğretirlerdi. Bunlar çalar, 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 getirirler. Yusuf Usta'ya teslim ederler. Yusuf Usta bunlara tahsim eder. Biliyor musun? Bunlar parti parti, altışar kişi, altışar kişi. Davulcu, zurnacı, kemaneci, biliyor musun? Öyle, böyle böyle geçindiler. Burada köy göç etti. Köy dağılıyor, biliyor musun? Bunlar da baktılar ki burada geçimleri kalmadı. Biliyor musun? Azaldı geçimleri. O zaman bunlar burada daralınca göç ettiler şehre.
Bu ilk göç değildi, son da olmadı. Göçebeliği Ertaşlar atadan devralmıştı. Sonraki nesillere devredecekti. Artık sadece baba Ertaş değil, oğulları da ömür boyunca kısmet kalktıkça nimet peşinde çalıp söyleyerek göçecekti. Ve çektikleri acılar oğlunun deyişiyle Aydos deyince yeri göğü inleten Muharrem Usta'nın sesine sinecekti.
İşte yorgan döndürecek, sini döndürecek falan lafı halk arasında yayıldı köyde. Herkes bunu garipsedi. Nasıl olur, olur mu falan.
Yorgan döndürürlerdi. Şöyle barnağının üstünde yorganı, sırtımıza aldığımız yorganı, ona oyun çalardı. Onlar böyle döndürürler, döner, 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 döner.
Benden çok iyi oynardı da onu biraz çekemedim, böyle ikimiz bir şeyde fasıl yapıyor. Çok güzel türkü de alıyor o oyunların arasında, sesi iyi. Çekemedim. Çekemedim buna, nasıl böyle bir kışımdan bir vurduysam bunu yıktım. <laughs>
Eskiden Erkeğin oynaması ayıbıydı. Düğünler olurdu. Düğünlerde kadınlar görünmez bir yerde kendilerine, erkekler de ayrı. Bunlar düğüne renk, ahenk katmak için, yani düğünde gülme oynama yeridir. Babalarımız bozlak çalar, türkü çalardı. Bir ahenk olsun diye kaşık tutanlar, büyüyenler kaşık çalardı oynayanlarımız. Küçüklerimize de böyle 6-7 yaşlarında kaşığı tutamayanlar da zil verirlerdi. Bana da babam zil vermişti. Böyle düğünlerde ben aşağı yukarı 4-5 sene babamın yanında böyle zil, yani zille başladım. Tabii kaşıkta tuttuk sonunda. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler. Eskiden saz neredeydi? Babalarımız bir saz bulursa şükrederdi. Kırılırdı, yapıştırırlardı dut kaynağı, öte yanını, beri yanını. Saz yoktu. Babam rahmetli bir çıkar giderdi, bir iki üç ay gider.
Neşet'i kemancı olarak götürürlerdi, varırlardı ama biz yine düğüne gitti. Neşet çok yetenekliydi.
Ağzından ninni hiç düşmezdi. Böyle inilerdi. Demek ki içinde bir şeyler varmış. Belki beste yapıyordu, belki türkü düzüyordu.
O beynine yerleşiyor insanın. Duyguda birleşince babayla bunu perde haşırıyor kaç defa bastı diye sayacaksın ki sen bunu. Onu beynine alacaksın. Yüreğin emrinde barnak yürüyecek. Bunun şeyi, bu notası falan yok. Bunun notası bu. Benim babamla bütünleşmemden dolayıdır bu. Babamla arkadaşlık, ya uzun uzun arkadaşlık yapmamdan getirisi bu.
Hayır efendim, benden hepsini öğrenmedi. Neşet Ertaş'ın öğrendikleri bir şeyler varsa tabii benim ustamdan aldığım bir bilgiler. Onları çalıp söylüyor. Sonra Neşet Ertaş kendiliğinden de yapar bunu. Her ne kadar benden bu ustamdan aldığım, benden öğrendiyse de kendi içinde de yapar Neşet.
Ben besteciyim demedim. Kırşehir'deyken bile mesela bu anam ağaları başucumda oturur mesela. Düğüne gittik. Düğün çalgıcılarını oda oda gezdirirlerdi. Gelen misafirler akşam köy odalarına dağılırdı. Biz o odaya vardı, orada çalarız, ondan kaldırır, köy çalgıcı hikayesi olurdu, gezdirirdi. Bir oraya vardım ki içeride işte bir hasta yatıyor, bir de kadın var yanında. Ben geriye çıktım. Düğün hikayesi dedi ki yok dedi, burada çalacağınız dedi. Ben ne çalayım, genç bir delikanlı yatıyor, bir de yaşlı anası var orada.
Ne çalıp ne söylediğimi bilmiyorum. O gece etkilendim ben o gençten. Geldim, oturdum kendi kendime. Anam ağlar başucumda oturur bildiğiniz türküyü yazdım.
Anam ağlar başucumda oturur. Derdim 50 iken 100'e yetti.
İlk bestem bu oldu ama ben bunu besteledim veyahut da bu türkü benim diye bir kelime hiç kimseye söylemedim. Ta yıllar sonra babam geldi eve. Yavrum bir şeyler hissediyorum ben dedi bana. Ben evet dedim baba dedim. Evet, sonunda ne diyeyim dedim ben ona. Zaten birbirimizi tek kelimede anlardık. Bize garipler derler yavrum, gönül de garip dedi bana.
Neşet Ertaş o günden sonra bütün türkülerinde garip mahlasını kullandı. Garipti. Bütün abdallar gibi çalgıcılık dışında iş bilmezdi. Bir gün bir kıza gönül verdi, babasını dünür gönderdi. Kızın babası ancak göçebelikten cayıp buraya yerleşirse olur dedi, kızını vermek istemedi. Buruldu genç Neşet ve dillere pelesenk olmuş bir sözün anlamını o gün daha iyi öğrendi.
Kızın gönlüne bırakırsan ya davulcuya var ya zurnacıya diyerek bizleri aşağılayarak bunu atasözü haline geldi yıllar boyu bu. Ki artık bu günahtan kurtulması lazım memleketimizin, medeniyetin gösterdiği ışık budur.
Bıraktım yalnız, yalnız, yalnız.
Yarın aşkıyla arttı hep derdim. Babamı bir yare düğür gönderdim. Başlığı çok istemişler, haberini aldım. İstemiyor seni yarın dediler.
Kırşehir'inde 7 sene kalınca, düğün düzgün hepsi bize gelince, ne yapsın çalgıcı arkadaşlar yer daralınca, Ankara'ya gider yolun dediler.
Maalesef bir çekememezlik aldı, vurdu. Bu insanın burada gitmesine neden oldu ve buradan koptu.
Anam, oh.
Gezdim Mecnun gibi sebep
Nice çöllerde şu yanan bağrıma kar bulamadım. Malum doğuştan aşığıydım. Aşık bir çocuğudum ben. 13-14 yaşlarına gelinceye kadar ben Kerem, Kerem oldum. Ben Mecnun oldum. Malum bize bizim köyümüz yoktu ki aptal kızlarına aşık olsam da onlardan birini alsaydım. Ve köy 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 geziyorduk işte dışarılarda. Orada da bize aptal diyorlardı. Aşık oluyorsun, yanıyorsun, kerem oluyorsun. Ne bir çift kelime konuşabiliyorsun, ne el eline değebiliyor. Ne olacak? En sonunda alacağın başını, geçeceğin, gideceğin benim gibi.
Yamandır falan, falan, falan. Kahrı yamandır, yamandır. Çektim çilesini, çilesini.
Hayli zamandır, ah zamandır.
Bülbül gibi işim, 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 işim. Daim figandır, figandır ey. Ben gönlüme sadık, ah sadık yar bulamadım. Anam, anam.